Çoğunluğu sularla kaplı olduğuna göre bu da demek oluyor ki aslında dünyanın büyük bir kısmı tamamen karanlıklar altında. Dünyadaki suyun neredeyse %96'sını okyanuslar oluşturuyor. Tatlı suyun deniz suyuna kıyasla oranı o kadar küçüktür ki okyanusa akan tatlı su okyanusun yüzeyine yayılsaydı yaklaşık 1,3 metre kalınlığına sahip olurdu. Yeryüzündeki canlıların
Baba burada yüzülmez mi ya? Şuraya bak. Gece 4, zifir karanlık, buradasın. Tertemiz.
%94'ü suda yaşar. Bu demek oluyor ki yaşamını yeryüzünde sürdüren bizler aslında çok küçük bir azınlığa sahibiz. Peki sizce okyanusların derinliklerinde neler gizli? Aslında ne kadar derine inersek gizemi de o kadar artıyor. Okyanuslardaki yetersiz ışık ve aşırı basınç okyanusun bu kısımlarının keşfedilmesini oldukça zorlaştırıyor. Görünüşe göre Mars'ın yüzeyi hakkında gezegenimizin okyanus tabanından daha fazla şey biliyoruz.
1 milyon dolar verse yüzer misin? Kanka yani hani bir aileme falan bırakacağım bir <laughs> amacım varsa yüzer. Bu arada bir şey olmaz. Hayatta kalan bir sürü insan var. Yani yolumu karayı ben mi bulacağım yoksa orada terk edilecek miyim? O önemli.
Bugünkü videomuzda sizlerle okyanusun derinlerine doğru bir yolculuğa çıkacağız.
Çıkalım bakalım.
Derinlerine indiğimiz zaman okyanusun nasıl göründüğüne tanık olacağız ve kim bilir orada neler bulacağız. Şimdi hep beraber hayali bir su altı aracı düşünelim ve hep birlikte bu araca binip yolculuğa başlayalım. Bu yolculuğumuzda okyanusun en dibine inene kadar bazı önemli noktalarda kısa molalar vereceğiz. Hazırsanız dalışa geçiyoruz.
Güzel bir anlatım bu arada.
40 metre. 40
Bir şey yok. 40 metre inersin. Umarım sonumuz o zenginler gibi olmaz. Hangisi lan? Neydi o şeyin adı? Patladı.
metre herhangi bir tüplü dalış ekipmanı olmadan ve nefeslerini tutarak dalış yapan inci koleksiyoncularının inebilecekleri maksimum derinliktir. Elbette 40 metrenin altında
40 metre dediğiniz neredeyse Boğaziçi Köprüsü'nün yüksekliğinden 20 metre daha az. <laughs> Çok yanlış bir anlatım oldu ama Ocean Gate doğru. Çok uzun bir mesafe aslında.
suyun artan basıncı havayı ciğerlerden kaçmaya zorlar. Bu nedenle profesyonel
Tabii o kaç katlı bina o? Bir kat ortalama 3 metre mi bizde şu an? 3 metre falan bir kattır değil mi? 3-3,5. Şu ana göre hesap et.
olmayan dalgıçlar için maksimum derinlik 40
Ay ben sıkılırım inerken. Ay Eylül. Kız.
200 metre.
Aman çıkarsın sıkılırsan. <laughs> Niye sıkılıyorsun oğlum 40 metre aşağı inerken?
Sualtı yaşamının %90'ı dünya okyanuslarının 200 metre derinliğindeki katmanda bulunur. Çünkü tahmin edersiniz ki bu katmanda ışık hala bir şekilde suyun içinden süzülerek geçmeyi başarır. Bu derinlikteki geniş biyokütle küçük kabuklularla beslenen fitoplanktonların büyümesi için gerekli koşulları sağlar. Buna karşılık fitoplanktonlar balıklar
Ya plankton plankton girdim mi millet sıkılır. Sen normal anlat. Yaratık anlat.
ve balinalar gibi büyük memeliler için besin kaynağı haline gelir.
Böyle ağız açıp yiyor bunlar.
Şimdi biraz daha derine dalıyoruz.
İnelim.
Daha az ışık ve daha da az yaşam belirtisi olduğunu görüyoruz. Evet, yavaş yavaş alacakaranlık kuşağına giriyoruz.
Sıçtığımız nokta.
332 metre. Scuba dalış ekipmanıyla derin dalış rekoru bu derinlikte kırılmıştır.
332 metreye inmişler sağlam ekipmanlarla, yani insan olarak. Şeysiz. Denizaltısız.
Kimse serbest dalış denizaltısı yani batiskaf olmadan bundan daha derine dalamaz. 565 metre. 565 metre imparator penguenlerin maksimum dalış derinliği.
Vay adilere bak lan, 565 metreye dalabiliyor ha. Velede bak.
Bu katmanda fotosentez neredeyse hiç yok.
Ha.
Dolayısıyla yeterli ışık ve bitki örtüsü de yok. Ancak yine de burada çok fazla sayıda balık bulmak mümkün.
Tak baba kamera şuna. Velede bak.
Fakat bu ortamın çoğu balık için çok da arkadaş canlısı bir ortam olduğunu söyleyemeyiz. Balıklar arkadaş aramaktan ziyade yırtıcılardan saklanmak ve hayatta kalmak için daha da derine inerler. 1000 metre. Artık alacakaranlık kuşağının sonundayız. Burada güneş ışığının %1'inden daha azı var.
<laughs> Basınç öldü abi.
Ancak bölge sakinleri bir şekilde kendi ışıklarını yaymayı
İşte burada hayvanların zaten tipleri falan çirkinleşmeye de başlıyor. Böyle yaratık vari bir şeyler olmaya başlıyor. Dikkat edin. Hep geç keşfedilen canlıların hepsi, derinde keşfedilen su altı canlıların çoğu ya şeffaf ya böyle deri meri yok, hiçbir şey yok. Gözler, dişler yamuk yumuk. Kendini aydınlatabiliyor. Burada feneri var. Sırtında sırt çantası var falan. Kendi başına bir şeylere evrilmiş orası. Tabii çok hakim değiliz. Garip garip tipler doğuyor. RGB balıklar.
öğrenmiş gibi görünüyor. İşte bir fener balığı.
Dere Albrat hoş geldin. Dead by Shot.
Avlarını tuzaklarına çekmek ve yırtıcıları
Ya tipe bak. Yani ışık yakıyor ki bana gelsin de ben de onu yiyeyim diye.
uzaklaştırmak için biyolüminesans kullanıyor. Biyolüminesans, bazı canlı organizmaların gerçekleştirdiği kimyasal reaksiyonlar sırasında kimyasal enerjinin ışık enerjisine dönüştürülmesiyle
Ya okyanusun derinlikleri uzay gibi ya. Uzay bilinmeyenleri gibi yani. Hangi filmde vardı o? Böyle bir katman vardı. O katmanın içine girdiğinde lan o şeydi boktan o Megalodon filmiydi o ya, pardon o. Ama aklımda o çok mantıklı canlanıyor biliyor musun? Böyle altı başka bir diyar.
Kelebekle meyve bıçağıyla Megalodon'u öldürdü adam ya.
Işık üretilmesi ve yayılması olayına verilen isimdir. Deniz analarının en yakın akrabaları olan ve ortak sindirim sistemi görevi gören uzun bir tüpün etrafında kümelenmiş koloniler halinde yaşayan sifonoforları da bu katmanda görmek mümkün. Gördüğünüz gibi derinlere indikçe yaşam formları daha da tuhaf ve sıra dışı bir hale geliyor. 1027 metre. Şu anda ekranda askeri bir denizaltı dalışının kaydını görmekteyiz. Dalışa devam ederken zifiri karanlığın hakim olduğu bir gece yarısı kuşağına giriyoruz. Besin kaynağı son derece kısıtlı ve bu nedenle okyanus yaşamı enerji tasarrufu yapmak zorunda kalıyor. Burada çoğu hayvan aktif olarak avlanmıyor. Fakat sürüklenerek deniz karı, ölü balık kalıntılarına ait mikro parçacıklar, bitki, dışkı, toz ve kum topluyorlar.
Sıfata bak.
2200 metre.
Aha.
2200 metre dev ahtapotların ve devasa ispermeçet balinalarının bulunduğu derinliktir. Zaman zaman bu derinliklerde
Bir de burada ne bileyim hani burun farkında olmadan radar madar yoksa çarparsın buna. Bunlar ne lan? Stranded Deep.
ölümcül savaşlar gerçekleştiği bile gözlemlenebilir. Yüzünün önüne sarkan ışığıyla fener balığı 2200 metre derinliğinde tekrar karşımıza çıkıyor.
Ahtapotlar candır. Ha bu Fener balıymış.
Avı için son derece lezzetli ve sulu bir yemek gibi görünen bu fener sayesinde denizin derinliklerindeki karanlıkta ışık yaparak ufak balıkları avlıyor.
Ya yavşak yukarı çık, ne uğraşıyorsun aşağılarda? 6000 metre. Daha devamını bu videonun sonuna kadar neyini anlatıyor acaba?
6000 metre. 6000 metre kıtalar arası internet kablolarının okyanus tabanına döşendiği derinliktir.
LED balığı.
Okyanusun %90'ından fazlası kablolarının 6000 metre.
Bir dakika bir dakika dur.
6000 metre kıtalar arası internet kablolarının okyanus tabanına döşendiği derinliktir. Okyanusun %90'ından fazlası
Bir an başka bir şey sandım ya.
yaklaşık 6000 metre
Nasıl mı yapıyorlar oğlum? Yunusları boşuna mı eğitiyorlar? Çaycı. Belgesel yolluyorsun, detay bilmiyorsun. Ne demek nasıl döşüyorlar ya?
derinliğinde bulunur ve bu derinlik okyanusun dibi olarak kabul edilir. Ancak okyanusun daha da derinlere indiği birçok yer var. Evet, en ünlü ve en derin okyanus bölgelerinden bahsediyoruz. Şimdi de bu bölgeleri ziyaret edelim. Mariana Çukuru.
Mariana.
Bir levhanın diğerinin altına batmasıyla oluşan Mariana Çukuru, iki litosfer levhasının sınırındadır. Filipin levhasının altındaki Pasifik levhası yaklaşık 180 milyon yıl önce bugünkü haliyle şekillenmiştir. Elbette o zamanlarda ilk memeli hayvan karada yaşamına çoktan başlamıştı. Sanılanın aksine Mariana Çukuru deniz tabanında bir delik değil, devasa bir oluşumdur. Uzunluğu 2542 kilometredir. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ünlü Büyük Kanyon'un 5 katından daha uzundur. Genişliği ise 70 kilometredir.
Okyanustaki en derin ve en ünlü yerlerden biri olan Challenger uçurumu da Mariana Çukuru'nda bulunuyor. Çukurun güneybatısında yer alan Challenger uçurumu, Guam Adası'ndan 340 kilometre uzakta yer almaktadır. Çeşitli verilere göre uçurumun maksimum derinliği deniz seviyesinden 10.028 metre ila 11.034 metre arasında değişmektedir. Okyanusun en derin ikinci yeri yine aynı şekilde Mariana Çukuru'nda bulunmaktadır. Maksimum derinliği 10.809 metreden biraz daha az olan Siren Uçurumu, Challenger Uçurumu'nun doğusunda yer alıyor. İlginçtir ki okyanusun en derin yeri dünyanın merkezine en yakın yer değildir. Çünkü gezegenimiz kusursuz bir daire şekline sahip değildir. Kutuplardan hafifçe basık geoid bir şekli vardır. Gezegenimiz ekvator boyunca çıkıntıya sahip olduğu için kutuplardaki yarıçap
Yunus'a göre öyle değil. Yusuf muydu?
ekvatordaki yarıçaptan yaklaşık 25 kilometre daha azdır. Bu nedenle Arktik Okyanusu'nun deniz
Tam bir ezber coğrafya dersi cümlesi o. Direkt ilkokula gittim.
tabanı dünyanın merkezine Challenger uçurumunun
İlkokula değil, ortaokula gittim. Oo Şilacığım hoş geldin ya. Ne haber? Sıkan adam.
dibinden daha yakındır. Devasa ölçülere sahip olması nedeniyle Mariana Çukuru bazı koşullar altında farklılık gösteren bir çevreye sahiptir. Örneğin en tepesinde 414 metre derinliği olan Daikoku Yanardağı bulunmaktadır. Nadir görünen bu yanardağı su altında erimiş kükürt gölü olarak gözlemleyebiliriz. İçerdiği kükürt 187 santigrat derece sıcaklıkta kaynar. Ancak çok daha hayret verici bir yer var ki buraya Black Smokers deniyor.
Black Smokers.
Black Smokers yaklaşık 1600 metre derinlikte bulunur ve basınç altında 450 santigrat dereceye kadar çıkan yüksek mineralli su fışkırtan hidrotermal kaynaklardan oluşur. Varsayıma göre 1 milyar yıl önce Black Smokers okyanustaki yaşamın beşiğiydi. Bu da demek oluyor ki okyanus yaşamı bu noktada doğmuş ve gelişmiş olabilir. Mariana Çukuru'nda yaşamın varlığına gelince bilim adamları bunun yalnızca sığ derinliklerde mümkün olduğuna inanıyorlardı. Challenger uçurumunun en dibindeki yüksek basınç ve yaklaşık 1 derecelik sıcaklık herhangi bir yaşam için tehlikeli koşul olarak kabul edildi.
Benim ciğerler.
Ancak ilk insanlı seferler bunun aksini kanıtladı. İki Amerikalı kaşif Jack Pickard ve Don Walsh, 1960 yılında Challenger uçurumunu ziyaret eden ilk insanlardı. Derin dalış araştırma aracı olan Trieste'de 5 saatte 10.918 metreye kadar inebildiler. Kaşifler bu noktada 20 dakika geçirdiler ve ne yazık ki aracın kaldırdığı alüvyon bulutları nedeniyle neredeyse hiçbir şey göremediler.
Çok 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 talihsiz değil mi ya?
Ancak projektörün ışığında yassı bir balık keşfettiler. Bu kadar derinde bile yaşam belirtisi bulmaları bilimsel bir sansasyona neden oldu.
Dil balığı lan o.
Buldukları balık üzerinde herhangi bir araştırma yapılmadı. Ardından bilim topluluğu bir sonraki seferi bekleyerek kendilerini yıllarca hazırladı.
Takvimler 24 Mart 1995 yılını gösterdiğinde bir Japon sondası olan Kaiko, çukurun maksimum derinliğine indirildi ve 10.911 metrelik bir seviye kat etti. Ayrıca bilim adamlarının foraminiferler gibi mikroskobik canlıları keşfettiği alüvyon örneklerini de yüzeye çıkardı. Foraminiferler, mineral iskelete sahip tek hücreli organizmalardır. Temmuz 2011'de başka bir araştırma gezisinde okyanusun en derin yerlerini keşfetmek için dijital video kameralar ve güçlü el fenerleriyle
Bu arada size bir şey söyleyeyim. 1960 yılında yaptıkları o zamanın şartlarına göre çok büyük taşak, ben size söyleyeyim.
donatılmış özel
Çok büyük taşak yani. Hani 10 bin küsüre inmiş oğlum herifler.
araçlar kullanıldı. Buldukları en ilgi çekici şey ise 10 santimetreden büyük ve tek hücreli organizmalar için oldukça devasa olan bir foraminiferdi. Bir sonraki seferse 2012 yılında Hollywood film yapımcısı James Cameron tarafından tek kişilik bir araç olan Deep Sea Challenger'la yapıldı. Bilim insanları Cameron'ın seferinden getirilen toprak örneklerinde yaklaşık 200 omurgasız tür keşfetti. Nihayet Aralık 2014'te başka bir kaşif 8145 metre derinliğe ulaşabildi ve burada çok hücreli organizmalar buldu ve daha önce bilinmeyen salyangoza benzer balıklar keşfetti. Bu balık en derinlerde bile hayatta kalabildiği için derin su rekorunun
Oğlum zaten korkutucu değil mi yani? Tek kişilik harbiden ve iniyorsun oraya doğru. Abi bu adamlar o kafaya öyle bizim gibi yani bizim gibi düşünme onu. O adamlar ona heyecanlanıp mutlu bile oluyordur.
sahibi olarak kabul ediliyor. Ancak tahmin edebileceğiniz üzere bu bölgede salyangozdan başka balık
O zaten ölüm ölümü göze alıyor gidiyor yani.
yok. İyi haber şu ki salyangoz balıkları yalnız oldukları için düşmanları da yok. Şimdi hep beraber bir diğer çukura bakmak için dünyanın diğer ucuna gidelim. Porto Rico Çukuru, jeolojik bir çukurun bulunduğu yerde Karayip Denizi ile Atlantik Okyanusu arasındaki sınırda yer almaktadır.
Oğlum düşünsene ne kadar az bir iniş aslında bu. Ya kaç tane saydı eğer %100 bunlarsa saydıkları, benim hakim değilim bu konuya. Ama çok az yani ve sadece bir noktaya bir bölgeye iniyorlar. Ve rahat rahat araştırma bile yapamıyorlar baktığın zaman. Kim bilir neler var daha.
Atlantik'teki en derin çukurdur ve en alçak noktası ise 8376 metredir. Bu derinliğe çukuru ilk bulan ABD donanma gemisi Milwaukee'nin onuruna Milwaukee derinliği denir. Milwaukee derinliğinin bulunduğu kötü şöhretli coğrafi keşif 14 Şubat 1939'da yapıldı. Ancak 2018'e kadar kesin derinlik ölçülemedi. 2018 yılında son teknoloji bir ekipman olan Kongsberg AM-124 çok ışınlı sonar cihazı tarafından ölçüldü. Emekli bir ABD donanma subayı olan özel sermaye yatırımcısı Victor Vescovo, 19 Aralık 2018'de Atlantik Okyanusu'nun en derin noktası olan Porto Rico çukuruna ilk insanlı dalışını gerçekleştirdi. Burası da okyanustaki Birçok derin yer gibi jeolojik olarak çok türbülanslı bir yerdi.
Su almış.
1918 yılında gerçekleşen sismik aktivite komşu adalar için feci sonuçlara yol açtı. Özellikle Porto Rico adasında 11 Ekim 1918'de 7.0 şiddetinde bir deprem meydana geldi. Adanın batı kıyısını bir tsunami dalgası vurdu. 100'den fazla insan öldü ve hasar on milyonlarca doları aştı. Bazı yer bilimciler yakın gelecekte bir felakete yol açacak güçlü bir volkanik patlama olma olasılığını öne sürüyor. Uzmanlar tarafından söylenene göre Porto Rico çukuruyla bağlantılı jeolojik bir anormallik mevcut. NASA'ya göre çukurun altında süper yoğun bir jeolojik oluşum var. O kadar yoğun ki okyanus yüzeyinde artan bir yer çekimi etkisine sahip ve okyanusun hafifçe çökmesine neden oluyor. Bu durumda bizlere navigasyon cihazlarının doğruluğu üzerindeki olumsuz etkiyi açıklıyor. 2012 yılında robotik bir batiskaf dalış yaparak bir amfipod sürüsünü fotoğrafladı. Amfipodlar yakalandı ve analiz için yüzeye çıkarıldı. Aynı keşif videosu hiçbir şekilde orada olmaması gereken omurgasız canlıları da kaydetti. Daha sonra Woods Hole Oceanic Enstitüsü'nden Dr. Stace Beaulieu bu canlılardan birini 10 ila 20 santimetrelik yumuşak ve koyu formuyla tanımlayarak keşfetti.
Kibrit lan bu.
Ardından Pinagon cinsinden bir deniz hıyarı olduğu ortaya çıktı. Daha sonra Dr. Beaulieu, kabuklular ailesine ait bir başka canlı daha keşfetti. Bu derinliklerde var olmaları bilim adamlarının kafasını karıştırıyor. Şimdi Pasifik Okyanusu'ndaki Kermadec Çukuru'na bakalım. Atlantik'teki Mariana Çukuru gibi Pasifik'teki Kermadec Çukuru da devasadır. Kermadec adalarının doğu eteğinde yer alır ve kuzeydeki Tonga Çukuru'na bağlanır. Tonga Çukuru'nun derinliği 10.882 metre, genişliği ise yaklaşık 1200 kilometredir. 1889 yılında İngiliz gemisi Penguin tarafından keşfedilmiştir. Derinliği neredeyse Mariana Çukuru'yla aynıdır. Çukur, araştırma gezileriyle keşfedilen kendine özgü hayvan türleri sayesinde oldukça ilgi çekicidir.
Bu neydi lan? Bir yerde izlemiştim ben bunu. Beyni meyni içi her şey gözüküyor. Tipe bak.
Örneğin 2012'de çukurun derinliklerinde Alicella gigantea adı verilen kabuklu canlılar bulundu.
Of bunun var ya buğulamasını yapacaksın.
Diğer bölgelerde bulunan kabukluların çoğu yaklaşık 2 santimetre uzunluğunda ve çok daha küçük. Bu nedenle boyutlarının 34 santimetreye kadar uzaması bilim adamlarını fazlasıyla şaşırttı. Devasa boyuta sahip olmaları derinliklerdeki yaşam koşullarından kaynaklanan bir paradokstur. Ayrıca çukurda Notoliparis
Baksana aksolot lan bunlar bildiğin.
kermadecensis olarak bilinen
Birebir bu arada yani birebir değil de.
Liparium familyasına ait balıklar da bulundu. Kermadec çukurunda inci balığının bulunması büyük
Kuyruk yapıları, gövdeleri falan birebir aksolot. Yani öyle görüyorum.
sansasyona neden oldu.
Keşif 8200 ila 8300 metre derinlikte yapıldı. Bu alışılmadık bir bulguydu çünkü inci balıkları genellikle 1800 ila 2000 metre derinlikte yaşarlar. Bu canlıların nasıl bu kadar derinliklere inip hayatta kaldıkları halen bir gizem konusu. Videomuz okyanusun en derinlerini keşfetmek için koca bir kitaptan sadece birkaç sayfayı kapsıyordu. Umuyoruz ki teknolojik imkanlar geliştikçe çok daha
İnsanoğlu Mars'ı değil okyanusları araştırmalı. Kim bilir dünya içinde daha keşfedemediğimiz ne gizemler vardır. Bu kadar detaylı ilk defa derin okyanus videosuyla karşılaştım. Tebrikler. O derinlikteki basınca dayanabilen canlıların iskelet yapısı ya da sertlik derecesi, az oksijenle nasıl yaşadıkları, vücut ısıları gibi bilgiler eksik kalmış. En çok merak edilen de budur. Sanırım yeterli bilgiye ulaşılamamış. Teşekkürler. Orada yaşayan çoğu canlının iskeleti yok. Öyle ki bazılarının dışı şeffaf olduğu için iç organları görülebiliyor. Mesela damla balığı kemiksizdir ve aşırı basınçlarda vücudu yayılarak basıncı dağıtıyor. Özel dış kabuk oluşturanlar da var. Kısaca adaptasyon işte, zorlaştırma gerek yok. Bağlaç olan D ayrı yazılır. Alex bütün tezi çürütmüş. İşte bazen yani çok biliyorsunuz çekenin bir şeyler bilmediği de ortaya çıkıyor. Sait ne dersine git koçum. Göbekli Tepe belgesele bakalım mı? Arkadaşlar size bu kadar seviyorsanız belgesel yayını yapalım bir ara. Şimdi size efsane video açıyorum. Hazır mısınız?